Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yine sizlerle birlikteyim. Bugün arkadaşlar güzel bir video hazırladım. Arkadaşlar makas hareketi, makas çalımı nasıl yapılır? Tabii bunu yapan oyuncularımız fazla yok. Benim takımda bunu yapabilen sadece Ronaldo ve Gnabry var arkadaşlar. Bu işi en iyi Ronaldo yapıyor ve Ronaldo ile bugün arkadaşlar makas hareketi nasıl yapılır onu konuşacağız. Öncelikle bu hareketi yapabilmemiz için bazı özelliklerin bulunması gerekiyor. Ronaldo'nun becerilerine baktığımız zaman makas çalım diye görürsünüz zaten yazar arkadaşlar. Makas çalım yeteneği olmayan futbolcularda bu hareketi yapamıyorsunuz. Kesinlikle becerilerde olması gerekiyor arkadaşlar. Evet, Ronaldo'nun becerilerine baktık arkadaşlar. Makas çalımı yeteneği var arkadaşlar. Emin olalım dedik yani. Oradan bakabilirsiniz bilmeyenler için arkadaşlar. Şimdi Ronaldo'ya bir makas yaptıralım arkadaşlar. Öncelikle topu fazla ayağından açmaması lazım. Bir de zayıf ayağına gelmesi lazım. Bir makas daha. Çapraz bacağı daha fazla yapıyor. Bir makas. Ronaldo bir makas. Cristiano. Genelde bunu arkadaşlar kaleye çaprazken daha iyi yapıyor. Ronaldo. Aslında bence Ronaldo'ya çok az hareket verilmiş arkadaşlar. Makas çalım çok fazla yapmıyor. Daha bir sürü Ronaldo'nun hareketi var bence. Yani içe sektirme olsun, daha fazla hareketler kazandırılması lazım Ronaldo'ya. Bence çok az yapılıyor, verilmiş Ronaldo'ya arkadaşlar. Özellikle bu hareketin arkadaşlar, o yine yaptığı Ronaldo, Cristiano. Arkadaşlar bu hareketin güzel tarafı hem çapraz bacak yapıyor, onun ardından da makas yapıyor. Ronaldo yaptı makası. Cristiano. Abi ya bir hareket bu kadar mı yakışır birine ya? Çok yakışıyor abi. Yani makas çalım deyince Ronaldo diyorsunuz. Ronaldo bir makas. Ronaldo. Gerçekten müthiş ya. Ama dediğim gibi arkadaşlar daha fazla bence hareket eklenebilir Ronaldo'ya. Ronaldo.
Ronaldo. Cristiano. Cristiano çekti. Cristiano. Kaleci bayıltıyor. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ronaldo vurdu. Kaleciye pas attı adeta. Ronaldo. Kaleciyi geçmece oynuyoruz resmen. Pas attı. Ronaldo. Gnabry. Güzel hareket olacak ya. Bu seferki daha iyi olacak arkadaşlar. Şöyle yapalım. Yaptı makası. Cristiano. Müthiş oldu. Çok güzel oldu. Messi Ronaldo'yu bıraktı. Ronaldo. Cristiano. Makas show Cristiano. Şimdi gidiyor Ronaldo. Yaklaştı kaleye. Bir makas. Cristiano. Ronaldo. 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 Cristiano. Toni Kroos. Ronaldo. Bu hareket benim diyor. Ronaldo bir makas. Cristiano. Ben buradayım dedi. Ronaldo. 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 Bir makas daha uzaklardan yaptı ve gol. Yaptıkça da çok alışıyor insan. Arkadaşlar. Ronaldo kaleciyi bayılttı. Evet arkadaşlar, makas çalım nasıl yapılır? Püf noktası arkadaşlar, dediğim gibi bacağınızı topun, yani Ronaldo'nun bacağından fazla aşmaması gerekiyor. Açtığı zaman çapraz bacak yapıyor zaten. Bakın açmadı. Şimdi tık. Tık. Ronaldo.
Yani genelde zaten çapraz bacak yapıyor arkadaşlar. Ama makas zor oluyor tabii ki şeye göre. Yani az yapıyor makası. Sadece püf noktası bacağından açmayacak top. Yani bacağından topu açarsa çapraz bacak yapıyor. Onu da dikkat edin arkadaşlar. Arkadaşlar Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo direkt. <laughs> İçinden geçtim. Evet arkadaşlar, bu videoda burada bitiyor. Arkadaşlar makas çalımı nasıl yapılır göstermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar bir de kanala abone olup like atmayı, bir de bildirimleri açarsanız her videodan haberdar olabilirsiniz. Eğer başka bir oyun videosu çekmemi isterseniz de yorumlara yazabilirsiniz. Sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.